Merhaba arkadaşlar, Komik Kardeşler kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet.
Ben şu
<laughs> Bugün size Minecraft serimizin 3. bölümünü çekiyoruz.
üçüncü.
Haçan da 3 oldu değil Yusuf?
He ya.
Aslında 100 bölüm olacak. Yani 97 bölüm kaldı. Zorlu açıyorum bir tık açtım.
Kaç abonem var?
4. Yo 6. Şimdi arkadaşlar en son mağaradaydık ve biz dışarı çıktık mağaradan. Sonra videoyu sonlandırdım.
Şey yaptık dünyanın sonunda.
Hatırlıyorsunuz. Bugün ne gün bu Bella? <laughs> Bugün ne gün bu?
Bugün 19 Kasım.
Ne 19 veya 11.
19 lira gün.
11'dir abim.
11 olamaz.
Aa, tavşan sağa doğru geliyor. Minecraft'ta tüfek olsa ne güzel olur değil tavşan abim.
Aynen ha. Ne yapacaktın? Tüfek aynen yapılacaktı bildin.
Ha.
Çakmağın ucuyla metalle
Oo, 22 tahta yaparım ben Yusuf. 4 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 4. Tamam.
şimdi şey yap be. Evi yap.
Hadi be, hadi tamam yapıyorum. Sana mini cevap poşet editona gir.
Ben oyunu doğuştum.
Ne sen oyunu doğuştan oynuyorsun. Zırh yaptık kendimize. Demiri çok bulduk.
Evet ha.
Bu bölümde demir hikaye değil.
Diamond istedik.
Yok be, gene iyi diamond bulduk. İlk bölümden diamond bulduk yarraklarınız.
Evet ha.
Şimdi şeyle devam. Ya 100 bölüm olacak. İyi hadi be 200 yapalım. Ya da <laughs> sizin 80 değil 100.
Ne göz mü derim mi sen 70 80 Abonelere bak.
Abonelere bağlı her şey. 100 bölüm ya da 150 bölüm olmasını istedim.
Ama birazdan bu iki bittiğinde şey yaparız ha. Ev bittiğinde anladın? Tamam.
Ne yaparık? Bilemiyorum. Şimdi bu evi bitirek.
Sen bileceksin ama.
Sus be. Şimdi bu evi bitirek diye söyledim. Şimdi bu ev bittiğinde ne yapacağız? Yusuf. Burada bir çiftliğe başlayalım istersen. Aslında evi bitirip videoyu sonlandıralım ya. Bugün 3 bölüm çektik. Tam 3 bölüm çektik. Düşün. 3 bölüm. Kim çekecek 3 bölüm? Bir günde. Çıktı mı be piç? Hop. Hop. Yusuf adını gene ayıp koydu. Skimolog. Molog nedir Yusuf? Sana sorayım.
Sıkıcımın o bir dinozor ismi.
Neyi be?
Vallahi.
Cimolog. Evet. Skicimolog. Çok mantıksız geldi. Yusuf sen hep o skinden yakışıklısın bilin. O skin sana çok yakıştı ha.
Yemin Yemin.
At da. Allah düştü. Düştüm mal gibi. Mallar gibi. Mallar gibi düştüm. Mallar mallar gibi. Mallar gibi düştüm. Mallar mallar gibi.
Bir günde söyleyeceğim her şeyi videoda söylerim nedense. Hastalık mıdır nedir? Hop. Hop. Lan bunlar ne lan? Kır lan. Ama aslında bir şey yapmam gerekiyor. Lan ben o kadar et aldım, bir şey sana. Yusuf burada kömürleri nereye sokuyor ben anlayamadım. Götüne mi sokuyorsun artık? Nereye sokuyorsun?
He, yiyeceğim mi?
Vallahi. Oha! Bütün madenler gözüktü. Lag mı oluyor ki?
He Ahmet, lak oluyor. Yiyeceğim mi?
Hadi biz. Gelin. Gelin. Koy lan bura. Köy serisi bitti. Başladık 100 bölümlük seriye. Söz verdim sizlere. 100 bölüm olacak. Tam 100 bölüm. Tam tamına 100 bölüm. O ne lan kapıyı? Canavarlar geldi Yusuf.
He Ahmet geldi.
Gelmemişler. Ha, zor buradaymış. Lan yardım etsene. Yusuf gerçekten bu seride çok yardımın dokundu.
Sağ ol, hiçbir şey. Bir şey Ahmet.
Ya hiçbir şey yapmadım ya.
Biz bir aileyiz.
Sus. Biz nereden aileyiz?
Evimin evisin, senin yengen olur bilmiyorum. <laughs>
<laughs> Lan ne kırıyorsun lan onu?
Ben bir şey yapmadım.
Oha, beşet pişmiş. Dur bunlar da pişirer. Crafting table. Crafting table. Fırınımız var. Her bokumuz var.
Doğru konuş lan.
Doğru konuş lan. Yusuf kapıya bakar mısın? Aha. Lan hiçbir canavar gelmiyor. Yemiyor mu lan gelir?
Ne diyorsun Ahmet?
Aha geldi. Yusuf iki zombi geldi ha.
Ahmet yatak var yatak.
Yatamaz.
Ne yapacağım?
Çitle bitti bitti.
Lan.
Çitle bitti.
Çıktı bitti bitti canım çıktı bitti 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 Chicago. Bitti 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 Chicago.
Sus be.
Çıktı bitti
Sus be. Sus be. Lan zombi geldi. Zombi nereye geliyorsun la? Lan ne? Oha 3 zombi amına.
Seni yesinler bırakacağım.
Amınıza. İngiliz Snoty.
Ne Ahmet?
Madende yardım isteyin de eşecik gibi çağıracaksın abim.
Ne diyeceğim ben sana?
Ne olur lan? 4 zombi var lan burada. Eyda şeyleri yapmışık, kılıçları. Kılıçları yapmasak bir bok yiyemeyiz.
Gibi. Hop.
Üstünde 5 metal var.
Oha be, kaç tane
Kaç metalin var?
Bir. Ha.
Benim de çok az.
Bir. Ha. Oha, çocuk zırh yapmış. Çocuk zırh yapmış. Çocuk zırh yapmış. Lan buna.
Ahmet bak. Buna hava nasıl?
Smoothie everyday. Bir pantolonu giy. Pantolon giyiyorsun.
Bakan birinci oranı. Ne yakışıklı.
Çok havacı. Havacı piç. Ben et yiyeyim burada. Karnım aç.
Ahmet sizinle gelmişim, geçmişim bu topraklara.
Aman.
Tavan yapayım.
Sen tavan. Tavan, sen yardım et lan bana. Sen de yap Yusuf. Yusuf sen de yap. Yusuf.
Hadi madene gideyim. Yatalım da sabah gidelim madene.
Gebereceksin lan madem de.
Şşş, taşım yok ki yatalım hadi.
Taşın yok.
Gel ben yattım.
Hop. Aman aman aman. Pardon. Tavan.
Şey.
Tavan yapaklar. Ender abi var dışarıda.
Bilmem ne yapıyorsun Ender abi?
Aha nerede lan?
İyi misin kardeş?
Aha burada piç. Ender abi. Amına koyayım seni. Amına. Ender abi seni. Ah, neredesin lan? Ama geberdi piç. <laughs> Ne için öldün ha?
Ya düştü. Ya düştü.
Hayır.
Niye?
%0.3 ihtimalle düşermiş. Baktım internette, mobilde ne kadar düşer diye. %0.1 ihtimal.
Yalan.
Yani biz bu serinin sonuna kadar bir tane bile elde değil. Bir tane anca ederiz. Yusuf dama yardım et.
Öldürsem. Tamam. Öldürsem. Sana yardım edeceğim.
Toplanın lan.
Çatımız bile yok.
Çatı yiyor. O kadar fakirik lan.
Hey ya.
Neden öyle? Left mi oldun la? Oyundan mı çıktın la? Yusuf oyundan çıktın gösteriyor. Şimdi atılacağım.
Kim çektin?
<laughs>
Bak diyelim biri oyundan çıktığında bak 10 saniye gecikmeliydi o kişiye.
10 saniye erken göster.
Bak sayfa kiminse ilk ona gider, sonra 10 saniye oynayan kişiye gecikmeli gider. Fark ettin?
Evet. Senin matematik hocanı sikeyim.
<laughs>
<laughs>
Ama videoda mıyız?
Yes.
Ne için sordun?
Özür dilerim. <laughs>
Yapma be. Dedim artık sana.
Tamam. Tamam tamam tamam. Özür.
Aferin, çok güzel söyledin. Bir daha söyle.
Tamam tamam tamam.
Hayır yapma be.
Yapma be.
Bir daha güzel.
Yapma be.
En ciddisinden.
Yapma be.
Aferin böyle.
<laughs> Tamam.
Çok güzel söyle.
<laughs> Lan taş bitti. Yusuf taş avına çıkan.
Madene ver kardeş, madene ver.
Çatıyı yapamadım.
Çaçatı ya gel.
Lan demir var lan. Elimde demir var. Bak sağ söylüyorum elimde. Çatıyı demir bloğuyla yapayım. <laughs> Deli kardeşim. Deli deli gerisi. Lan buradaki kömürleri alma be. Alma kömürleri alma.
Sandıktadır.
Ha. Ne için oraya yani sen şeyde kalsın, gitmez ya burada. Bunları burada bırak. Patato pişireyim ben de ya da demirleri pişireyim.
Bende de dolarım.
Ha.
Almıştım madene
Neyse arkadaşlar, bir bölüm daha sonuna gelelim. Bu artık yarın 3 bölüm, sonra 3 bölüm. 3 bölüm 3 bölüm gideceğiz artık. Yani bugün 3 bölüm.
He. Pazartesi olmaz ama.
Ha?
Pazartesi bölüm gelmeyecek, belki Ahmet yalnız oynarsan.
Evet, belki oynarım arkadaşlar. Pazartesileri gelmeyecek, onu da söyleyeyim videolar.
Pazartesi video yok çünkü öğlen okulumuz var.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.